Merhaba, ben Kadriye Sokum İnce. Bugün size etkin ders çalışma eğitimini veriyor olacağım. Bu eğitim başlığından da anlaşılabileceği gibi ders çalışmaya yönelik hem pratik hem teorik beceriler kazandırmayı hedefleyen bir eğitim. Bu neden önemli? Bazı insanlarda ders çalışmak içgüdüsel olarak, yani mizaç özelliği olarak bulunmaktayken birçok diğer insanda aslında mizaç özelliği olarak yok ve var olan eğitim sistemleri ve kurumlar da bu beceriyi yeteri kadar kazandıramamakta. Ondan dolayı aslında bu insanlar herhangi bir öğrenme bozuklukları olmaksızın ortada kalmakta ve başarılarına büyük bir engel konulmakta. Halbuki zihin, bellek ve motivasyon açısından bazı kilit beceriler kazanıldığı takdirde herkesin etkin ders çalışmayı öğrenmesi mümkün ve bu eğitimde de ben bunu kazandırmayı hedefliyor olacağım.